Vay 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 vay. Aferin benim güzel kızıma. Azize senin eline su dökemez su.
Ah, sağ ol anacığım.
Aslanım gel bakalım. Meryem senin için neler hazırladı.
Sağ olsun, aç değilim.
Yavrum öyle acacına gidilir mi? Bak sen seviyorsun diye yumurtalı ekmek de yaptı Meryem.
Hani sen eskiden çok isterdin ya.
Ya ne anlatıyorsunuz siz? He? Ne kahvaltısından bahsediyorsunuz? Çıkın gidin evimden.
Devran, kız senin için neler yapıyor görmüyor musun? Paralıyor kendini.
Bu kız benim derdim değil. Bugün bu evden gidecek.
Meryem senin derdin değil, dermanın. Karın çekti gitti. Aşiret bekliyor. Artık bir an önce şu imam nikahını yapalım yeter.
Azize hiçbir yere gitmedi. Gelecek.
E, iyi. İsterse gelsin. Şu nikahınızı bir yapalım. Ondan sonra gelsin otursun köşesinde.
Yeter. Ana tamam mı? Bir düşün yakamdan artık. Şimdi otele gidiyorum. Bugün bu kız bu evden gidecek. O kadar.
Ana, bu iş olmayacak belli. Ben en iyisi Mardin'e döneyim.
Mardin falan yok artık. Bu iş ya olacak ya olacak. Ay bir sen eksiktin.
Ben bir çayı getireyim.
Getir. Ha, ne istiyorsun Hamiyet? Yine Mardin'den dedikodu diyeceksen hiç deme, çekemem.
Pervin, Meryem senin yanında mı? Benim kulağıma geldi, inanmadım, bana doğruyu de.
Sana ne Meryem'den?
Anlaşıldı yanında. Duyduklarım doğruymuş demek.
Doğru olsa ne, yanlış olsa ne?
Pervin, Meryem'in ne işi var senin yanında? Bak sakın, sakın düşündüğüm şey için olduğunu söyleme bana.
Tam da düşündüğün şey Hamiyet. Torununa kuma diye geldi Meryem. Bir itirazın mı var? O kadar laf söz oldu. Ben susup oturacak mıydım buna?
Ben anladım. Sen benim adımı lekelemek için, torunumun kusurlu olduğunu söylemek için yaptın sen bu işi. Azize'nin adını lekelemek için getirdin bu kızı.
Senin torunun oğluma karılık edip bir torun vereydi, iş buralara gelmeyecekti zaten. Artık bundan sonrasını siz düşünün Hamiyet. Herkes kusurun benim oğlumda olmadığını gördüğünde oturun da ayıklayın pirincin taşını.
Pervin! Benim torunum. Hamiyet Uzunkaya'nın torununu kuma getirmek ne demek?
Ben bunu senin yanına korumayayım. Ben bunu senin yanına korumuyum Pervin.